Şimdi ülkelerin teşekkür şeyine göre söyleyip geçeceğiz. Şükran.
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 Oldu direkt kendi lan baba.
Termina kaş.
Fatih Terim. <laughs> Termina kaşı.
Oo.
Gırcaysa.
Gıcıyız. Gıpas.
Gırcas. Gırcas. Gracas.
Gıyacağız.
Gracas. <laughs> Gracias.
Gıcıyız.
Gracias. Gra
Gıyacağız.
Gra. <coughs> Obrigada şarak. <laughs>
Obigida obigida.
Obrigada
Oo.
Danke.
Danke, bunu biliyorum ben.
Danke schön.
Danke, bunu okulda öğreniyoruz.
Merci. O neyim lan ben? Ne oldu bana? Kitos.
Kitos.
Kamşi habine
Gamsahabinna. Gamsahabinna.
Gam sahibine. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Bak öyle okunmaz.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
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 Argiato gaz.
Dizakişiya.
Abi nasıl yaptık lan hepsini? Alkış bize lan.
Harbiden nasıl yaptın?